Yani sen memnun musun peki aldığın bu karardan? Yani, yani şöyle söyleyeyim.
Elhamdülillah.
E...
Ulan böyle soru sorulur mu? Beni akşam dayak mı attıracaksın lan?
<laughs> İstanbul'da bu şartlar altında nasıl evlenelim? Mümkün mü böyle bir şey?
Mesela ben evlenmeden önce işte dediğim gibi ya belli bir miktar gelir var. Ya hayat çok pahalı değil. Tamam çok iyi ama sonra evlilik sürecine girince hayat çok pahalandı. Benim burslarım aynı oranda artmadı. E bir de özel ders çıkmamaya başladı. Şimdi gün sonunda orada bir patladık.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evlilik konuşuyoruz bugün.
Evet.
Abi evlilik nedir?
Evlilik nedir? Evlilik şimdi ben de hukukçu olduğum için hukuki olarak evlilik birliği kurmak için tarafların iradesinin örtüşmesi. Yani bir aile hukuku sözleşmesi. Ama tabii bundan da ibaret değil ki farklı cinsiyetin birbirlerinde Kur'ani tabirle sükunet bulmaları maksadıyla e, yaptıkları bir aile hukuku birlikteliği kurma noktasında yaptıkları bir sözleşme, ahitleşme, evlilik budur tabii ki.
Abi biz biliyorsun bir eğitim gençlik kanalıyız. Ee, bugünkü konumuz da öğrenciyken evli olanlar.
Evet.
Siz kaçıncı sınıfta evlendiniz?
Ben üniversite üçteydim. üçü bitirmiştim daha doğrusu yani. Yani üçün sonunda nişan yaptım, dördün başında da evlendim yani.
Yenge hanım da okuyordu ve o da aynı sınıftaydı galiba.
Ee, o evlenirken okulu uzattı ya. <laughs> Şey, bazı dersleri veremedi. Ya işte tabii o, o ikimiz de bir yıl öğrenciydik. Şu anda ikimiz de stajyeriz mesela. O noktada çok böyle yüksek bir gelir ya da ikimiz de çalışıyoruz gibi bir durum olarak evlenmedik. E, Ki evlilik sürecini de tamamen öğrenciyken yürüttük. E, aileleri tanıştırmalar, nişanlar, sözler, düğünler vesaire hep böyle şeydeyken, öğrencilik sürecinde gerçekten.
Öğrenciyken evli olmakla, yani bir işte hem hukukçu hem de bir işte ev, artık evli gözüyle bakacak olursan normal evliliği arasında nasıl farklar var?
Hı hı. Ya şimdi öncelikle şöyle, öğrenciyken evlenmenin birincisi yaş itibariyle birazcık daha genç oluyor insan. Ve asıl bence yaştan da öte problemi, sen bir yerde çalışmıyorsun, kendi paranı kazanmıyorsun. Ancak evlilik denilen bir kurumda sen artık bir şeysin, failsin. Yani sen aslında kendi babana...
Ve erkekler nazarında konuşuyoruz. Daha çok erkekler ev geçindiriyor ve para kazanmıyorlar.
Ya öyle ama aynı zamanda mesela kadınlar için de birazcık böyle yani artık kendi dışarı çıkarken ya da ev içinde bir şey yaparken kararları kendisi alıyor. Yani evde nasıl anne kararları alır? Evde şunu şuraya koyalım, bunu böyle yapalım. Hep anneye danışılır mesela. Evin patronu annedir yani. E şimdi baktığın zaman o da artık bir evin hanımı oluyor. Keza işte erkek de bir evin reisi oluyor mesela. Şimdi bu rollere girdiğinde aslında sen öğrencilik rolüyle bağdaşmayan yeni bir rol açılıyor sende. Yani çünkü toplumda nedir öğrencilik? Evlilikten önce öğrenci olursun. Okulun biter sonra evlenirsin gibi bir...
Askere gidersin, hatta işini kurarsın belki. Ondan sonra yani böyle.
Tabii tabii ama yani bu tabii bunlar da çok yapay şeyler, çok da yeni şeyler. Bir kere kitlesel olarak öğrencilik mevzusu çok yeni bir şey. Yani yirmi yıl otuz yıl önce bu kadar fazla üniversite okuyan insan olmadığı için evlilik denilen şey kurum da bu kadar geçe kalmıyordu.
Tabii.
Ama bugün toplumda kitlesel olarak bir öğrencileşme var. Herkes okul okuyor, herkes üniversite okuyor. O sebeple öğrenciyken evlenmek bir miktar normalin dışında kalıyor. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. Öğrenciyken evlenmenin normal evlilikten farkını. Birincisi tabii gençken evleniyorsun.
Bu arada normal evlilik diyoruz da benim ben biliyorum ki iki yüz jenerasyonun evlilik yaş ortalaması on beş on altı idi. Şimdi bunu tasvip ettiğim için söylemiyorum ama
Ya on beş on altı değildi, on sekiz on dokuzdu ama on beş on altıda normaldi yani vardı, yok diye değil.
hayır hayır abi ya kırsalda özellikle bu yaş çok normaldi yani. Ben biliyorum, benim çok çok uzak akrabalardan bunları yaşayanlar var.
Bu şey değil, ortalama olmaz tabii ki ama vardır, normaldir yani.
Tabii.
Ama yani şöyle, normal evlilik olarak addettiğimiz şey bugün aslında toplumun kabul gördüğünü iddia ettiği şey. Aslında bunlar otuz sene önce kabul gören ya da normal kabul edilen değildi.
Ya tabii ki öyle ama zaten biz de bir toplum içerisinde yaşıyoruz. Toplumun normalleri de değişiyor ve biz şu an bir şey yaptığımızda o toplumun o günkü normallerine göre bu yargılanıyor. Yani sonuçta sen öğrenciyken evlendiğinde ilk karşılaşacağın şey kendi ailenden, karşı tarafın ailesinden yahut çevrenden ya bu yaşta olur mu? Nasıl geçinecekler? Ya da işte ya o olgunluğa sahip mi vesaire. Bence burada temel mevzu işte neye giriyor? Ya öğrenciyken bir insan bir kere çok daha fazla sosyal ilişki içerisinde. Yani iş hayatına girdiğinde işte güncel mevzularla mesela işte para kazanmaya falan çalıştığında artık bu kadar fazla sosyal hayatta değilsin. E bu noktada öğrenciyken evlenmenin hem bir koruyucu e, vasfı var hem de ya kendine bir aday bulma, eş bulma noktasında insan daha fazla imkana sahip oluyor. O noktada öğrenciyken evlenmek daha bereketli bir şey. Bir bunun yanında insanın öğrenci olduğunda daha fazla boş zamanı oluyor. Hayatını kurma, kendisini birlikte yaşamaya alıştırma noktasında da artıları var.
Eşine vakit ayırma konusunda da bence böyle.
Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Yani.
Ee, ama tam tersi mevzular da var mesela işte e, top, evlilik rolüne toplumun verdiği bir değer var. Sana verdiği işte bir ayakları üzerinde durma sorumluluğu yükü var ve sen ona tam olarak sahip değilsin öğrenci olduğun için. E, bu noktada bir karakter olarak bir çatışma içerisinde kalıyorsun. Yani bir bunalımı da var ev- öğrenciyken evlenmenin. Artıları var, eksileri var. Bence burada öğrenciyken evlenmek direkt tavsiye edilecek bir şey değil. Hatta evlenmek de direkt tavsiye edilecek bir şey değil. Ama burada ne tavsiye edilebilir? Kişinin karakterine göre bu tavsiye edilebilir. Ya burada işte genel olarak fıkıhta da mesela evlenmek bazıları için farzdır, bazıları için haramdır mesela. Ee, bunun da sebebi kişinin karakteri ve yapısına göre olan bir şey.
Peki kimler evlenmeli?
Kimler evlenmeli? Güzel bir soru. Ya ben bunu şöyle birazcık tanımlıyorum. Çok bu işin uzmanı değilim. Hasbelkader normal kendi kuşağımdan iki üç sene önce evlenmiş olan bir insanım. Ama bu işte yaptığım gözlem ve çevremdeki insanlarla da sürekli görüşmem neticesinde şuna varıyorum. Ya birincisi kişinin karakterini kurması gerekiyor evlenecek kişinin. Ben kimim sorusuna iyi bir cevabı olması gerekiyor. Ki yeni bir karakterle karşılaştığında bunu oturtabilsin. İkincisi bence öğrenciyken evlenmenin en önemli kısımlarından bir tanesi insanın karakteri böyle köşelenmemiş oluyor. Ya bu da karşındaki kişiye göre kendini değiştirebilmek, dönüştürebilmek anlamına geliyor. Belli oranlarda, her şeyde değil, insanın çekirdeği de vardır ama bu dönüştürebildiğin noktada mutlu oluyorsun, huzurlu bir hayat içerisinde oluyorsun. Yok ben yapmayacağım, dönüştürmeyeceğim, ne bileyim işte erkeklik yapacağım ya da işte ben ona boyun eğmem falan. Hani bu tarz mevzulara girdiğin anda evlilikte mutsuz, huzursuz bir evliliğin kapısı açılıyor. Öğrenciyken ya da daha küçük yaşlarda evlenmenin, gençken evlenmenin bir artısı da kendini, hayat düzenini ve karakterini karşındakiyle beraber inşa edip kurabiliyorsun.
Çok güzel abi. Mesela şey de hani benim en çok gözlemlediğim meselelerden bir tanesi. Öğrenciyken evlenenler henüz hayatın o Yol ayrımlarında kararlarını vermemiş oldukları için hayalleri beraber kurabiliyorlar. Yani sen hayalini eşinle beraber kurduğun için o yol ayrımlarındaki kararları birlikte veriyorsun.
Tabii ki.
Ama yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz yaş grubuna geldiğinde artık insanlar zaten hayatını kurmuş oluyor. Paylaşacağı insana yeniden evlen, yani evlenmeye karar verdiğinde e, kendi hayatını kabullenecek birini arıyor aslında.
Ya bak bu bir eksi, yani artı gibi anlattın öğrenciyken evlenmenin ama bir eksisi de var mesela. E, alacağın kararları da evliliğin belirliyor mesela. İşte ben mesela şimdi yurt dışına gitsem mi, işte orada bir eğitim, yüksek lisans şu bu.
Doğru, evet, o da var.
İşte mesela evliyken gitmeyi iki kez düşünüyorum mesela.
Geçinemem diyorsun belki.
Ha yine gidilebilir. Yani evliyken mesela ben her şeyim tamamken, dört dörtlükken bir evliliğe girmedim. Öyle plana girmedim ama yol içerisinde her şey Allah'a çok şükür tamamlandı. Ama e, yurt dışında öyle olabilir. Mesela yurt dışında bir imkan çıkar, atlarım giderim. Onun için belli şeyler yaparken imkanlar bulunabilir. Ama burada şunu söyleyeceğim, yani bazı şeyler artı ya da eksi gibi gözükebiliyor. Ama burada insanın, herkesin bir şahsi bir hikayesi var ve bir nasip boyutu var. Bence burada en önemli nokta şurada. Evliliğin maksadı, insanın farklı cinsiyetlerde toplumda yaratılmasının da maksadı, insanın huzur bulması. Yani bu huzur bulması da aslında yükünün azalması ve yardımcı olması yani. Erkek kadına, kadın da erkeğe. Bunu sağlayabilecek bir aday bulabiliyorsa kişi, işte bunun için de önce ne dedik? Kendisini tanıyacak. İkincisi de karşı tarafı tanıyacak ve o uyumun yakalanıp yakalanmayacağını hesaplayabilecek. Ya bu olgunluğa sahip olabiliyorsa kişi, insan ilişkilerine bir miktar vukufiyeti varsa evlensin.
İstanbul'da bu şartlar altında nasıl evlenelim? Mümkün mü böyle bir şey?
Ya tabii mesela işte benim şimdi evlenmeye niyet ettiğim zaman da kiralar çok yüksek değildi ve benim bir aldığım bir burs vardı belli yerlerden. Bir şekilde bine girdim. İstanbul Hukuk'un ilk bin öğrencilerine verdiği bir burs var. İyi bir burs. Bir de bunun yanında işte belli kurumlardan aldığım belli burslar vardı. He bir de özel ders veriyordum mesela belli bir oranda. O da bir ek gelir sağlıyordu.
Özel ders piyasası bayağı iyi şey olarak.
Öğrenciyken evlenecekler için makul ama piyasada çok aşırı cafcaflı değil.
Bayağı iyi.
İyi bir çevren varsa güzel şeyler olabiliyor. Yoksa bulamıyorsun. Ee, mesela ben evlenmeden önce işte dediğim gibi ya belli bir miktar gelir var. Hayat çok pahalı değil. Tamam çok iyi ama sonra evlilik sürecine girince hayat çok pahalandı. Benim burslarım aynı oranda artmadı. E bir de özel ders çıkmamaya başladı. Şimdi gün sonunda orada bir patladık. Ama ne oldu? İşte aile yardımı oldu, destek oldu vesaire. Benim belli bir miktar birikmişim vardı. Yani ben mesela öğrenciyken evlenme noktasında en çok şunu tavsiye edebilirim. Böyle bir planı olan bir kişi, yani karşısında bir şahıs olsa ya da olmasa böyle bir planı varsa insan para biriktirecek.
Evet.
Yani bugünün parasıyla belki iki yüz üç yüz bin liranın bir birikmesi lazım ki kişinin kendisini rahat hissetmesi için.
Ya öyle dedi mi şimdi o zaman parası olmayan adam ben evlenemem der belki ama yani o para bir yerden geliyor.
Ya tabii
Biraz insanın hakikaten sebat edip parayı birikti, kenara koyması lazım.
ya şöyle bir insanın parası yoksa bunu bilerek ne yapabilir? Ek işlerde çalışabilir mesela. İşte özel derse çıkabilir ya da işte başka işler var pek çok öğrenciyken çalışabilecek iş imkanları var yani.
Ama tam tersi bir durum da var. Yani tamamen bir parası olmadan evlenip hayatını kuran insanlar da var mı? Var. E çünkü evliliğin getirdiği bir o nimet durumu var yani. Evlilikle beraber gelen bir rızık da var. Ya ben evlenip de e, erken yaşta evlenip bir cesaret edip sıkıntı çeken insan görmedim. Ama niye? İnsan zaten önce belli sorumluluklar almayı, belli yükler almayı e, kabul ediyor. E, ve onun üzerine bir yola çıkıyor. E, gerekirse bazı şeyleri es geçiyor ve mesela çalışabiliyor ve mesela iş bulabiliyor vesaire. E, ya bu arada sıkıntı çeken insan görmedim diyorum ama yani sıkıntı çeken insan gördüm ama böyle ölüp biten insan görmedim. Tabii ki sıkıntı.
Ya kimse sokağa düşmüyor yani aynen. Hı hı.
Tabii ki kimse sokağa düşmüyor yani.
Bana işte ben nişanlandım. Nişanlandıktan sonra herkes şey demeye başladı. Abi nasıl geçineceksin? Yani sokakta yaşamayız herhalde bir şekilde yani evet, bir şekilde geçiniriz.
<laughs> Bir şekilde bir, bir, bir eve girer, bu dünyada bize bir yer yok be kardeşim.
<laughs> İşte herkes şey soruyor. Evi tuttum, şu oldum, buldum. Abi diyor, hallolur. O problem değil.
Ya belli miktarda sebat ya şey yapmak, işte o tevekkül, tevekkül etmek gerekiyor.
Tevekkül etmek lazım kesinlikle.
Ee, ama gün sonunda o tevekkülü de dayandırdığın, hani o işte diyor ya deveyi bir şey sağlam bir yere bağlama.
Kazığa bağla.
E işte orada mesela ne yapacaksın? İşte o yüzden belli bir miktar işte bunu öngörmen, bunun üzerine çalışman, belli miktar birikim yapman belki. Bunların hepsi önemli.
Abi bu süreçte insanlar asla aileleri ikna edemiyorlar. Yani çoğunlukla aileler ikna olunamıyor. Siz aileleri nasıl ikna ettiniz?
Şimdi
Çünkü burada maddi yeterlilikten bağımsız bir mesele var. Sizin e, hani bir birey olarak ev geçindirmeye, yeni bir işte yuva kurmaya, kendi anne babanızın gölgesinin altından ayrılmanıza böyle hani bunlar beceremezler gözüyle de bakılabiliyor.
evet. Tabii şimdi orada şöyle bir durum var. Ben mesela e, ilk bu aile ikna etme süreci ayrı bir süreç. Onu şöyle anlatabilirim. Yani insanlar da birazcık hani ben bu videoyu biraz şöyle olmasını istiyordum aslında. Bir şeyini, sistemini oluşturalım bu ev, okurken evlenmenin. Hani işte ilk başta neden bahsettik? İşte nasıl evlilik nedir? Nasıl, ne zaman evlensin? Nasıl evlensin? Peki e şimdi evliliği nasıl yapacak yani? E şimdi öncelikle bir kişi var. O kişiyle aileleri tanıştırmak ve aileleri birbirleriyle tanıştırmak. Bu sürece girecek kişinin de öncelikle kendisini iyi bilmesi, iyi bir plan sahibi olması gerekiyor. Bu önemli bir şey, plan sahibi olması. Ve karşı tarafın işte kimse artık o ailede bu işte daha çok ıı, muhatap alacak kişi, bazen abisi oluyor kızın, bazen babası oluyor. Görüşmesi, bunlar önemli şeyler. Keza e, sonrasında da kendi ailesiyle, tabii onun ailesiyle görüşmeden önce kendi ailesiyle görüşmesi gerekiyor. Burada kendi planını, ayaklarının yere bastığını, nasıl bir gelecek tahayyülü olduğunu kişinin aktarması gerekiyor. Ya ben mesela e, babamla konuşmuştum. Babam demişti ki karşı taraf kabul ederse o zaman sürece devam ederiz. Ama ben kabul edeceğini düşünmüyorum demişti. Çünkü öğrenci adama kız verilmez. E, tabii öyle olmadı.
<laughs>
Ben gidince bir şekilde oldu. Nasıl oldu? Ya ben anlattım.
İki al ver yaptım, kayınpederi ikna ettim.
Ya öyle değil tabii ki ama işte bir şeyden bahsediyorsun. Şöyle olacak, böyle olacak, şunu düşünüyoruz, bunu düşünüyoruz.
Tabii o senin ciddiyetini görüyor aslında.
Tabii tabii yani e, bir de mesela benim Örneğimdeki artı neydi? Benim kayınpederim de çok erken evlenmiş bir insan. E, keza bu konularda gayet tevekkül sahibi insanlardı ve hiçbir zorluk bu noktada çekmedim. Bazen bazı arkadaşlarımda görüyorum çok zorluk çekiyorlar. Gerçekten aileler çok büyük problem yapıyor. Yani biraz önce anlattım ya evlilik kuralının toksikliği tam burada devreye giriyor. E, burada kişinin aslında sebat etmesi gerekiyor. Yani gerekirse bekleyebilmesi gerekiyor. Gerekirse bu beklediğini göstermesi gerekiyor. Ama işte ciddiyetine kurması gerekiyor. Yani aslında e, herkesin hikayesinde ki yol değişiyor ama çok farklılaşıyor.
Çok farklı, evet.
Ama yani ailelerin gönlü olmadan böyle bir sürece girmek tabii çok tavsiye edilen bir şey de değil. Olmaması da gerekiyor bence. Çünkü hayat boyu devam edecek bir ilişkiler yumağı var. Ee, ama gün sonunda kişinin kendi planını da kurabilmesi, kendi kararlarını da verebilmesi gerekiyor. Yani çünkü sonuçta evlilik olduğunda artık ayrı bir bireysin toplumda. Tam anlamıyla ayrı bir bireysin ve kendi kararlarını tam olarak kendini verebilmesi, rüştünün sağlanması gerekiyor.
Evet. Ben böyle dönüp baktığımda hatırlıyorum yani üniversite geçtiğimde şunu fark etmiştim. İnsanın kendi anne babasının gölgesinden kurtulma ya da birey olma sürecinde iki üç farklı yol var.
Hı hı.
Yani iki üç farklı aşama var. Bunlardan bir tanesi herhalde on sekiz yaş. Hani senin hukuki olarak artık birey e, sıfatıyla yargılanman e, devlet nezdinde. Bir sonraki aşama muhtemelen maddi özgürlük. Hani kendi paranı kazanıyorsan artık senin o aldığın ya da sattığın şeye annenin babanın karışmaması ya da konuda müdahale etmemesi.
Evet.
Bir de toplumsal anlamda hakikaten bizim toplumumuz kırk yaşında olsan, bekar olsan sana ayrı bir birey muamelesi yapmayabiliyor. Ama evli bir adama yirmi iki yaşında bile olsa ha evet bunlar artık farklı bir aile nazarıyla bakıyor.
Tabii yani çünkü idare ettiği bir ev var mesela. İşte zaten bu da birazcık mevzu. Yani ev idare etmek e, bence evliliğin en önemli kısımlarından biri. Ya ben bu konuda muazzam tecrübe sahibi değilim. Bir buçuk yıldır evliyim. E, ama ne olabilir mesela ev idare etmekteki temel mevzumuz? İşte o evi sürdürebilmek. O da işte kişinin eşiyle birlikte vakit geçirebilmesi, onunla işte anlaşabilmesi, konuşabilmesi ve maddi olarak kendisini yönetebilmesi. Ve bu da işte mesela savurgan kişiye sahip kişilerin ya da geçimsiz kişilerin evliliği önce bu karakter özelliklerini törpüledikten sonra evlilik yoluna girmeleri tavsiye edilir.
Abi liseli arkadaşlar da var. Bir soru soracaklar.
Abi şimdi her şey güzel. Tamam, para dedin, parayı biriktirdik bulduk. Ev dedin, evi bulduk işte parayı geçindiriyoruz falan filan. Ama hanımı nereden bulacağız abi?
Abi tabii bu e, önemli bir soru. E, tam tersi mesela kadınlar tarafından da işte evlenecek kişiyi bulmak istiyor onlar da, yani erkeği bulmak istiyorlar. Ve iki tarafında burada temel böyle bir işte bugün neyi görüyoruz? Hani kadınlar, evlenmek isteyen kadınlar işte adam akıllı bir insanın olmadığından şey şikayet ediyor. Evlenilecek hani. E, tam tersi erkekler de bu noktada kadınlara bazen mana buluyor, biliyor. Bu işin temelde ben üç temel yola, yola ayırıyorum. Aslında iki temel yol. Bir tanesi senin için birisinin bulması. Diğerinde kişinin kendisi bulması. Yani bu aslında klasik dönemde nedir? Ailenin bulması ya da akrabaların bulması. Yeni modern daha böyle işte arkadaş görücülüğü, yeni nesil görücülük falan diyorlar buna. Arkadaş tavsiyesi gibi kişileri tanıyan insanların, dışarıdan bakan insanların iki kişiyi eşleştirmesi ve onların görüşmesi üzerine olan bir. Ama şimdi bir de bir diğer Süreçte kişinin kendisinin görmesi, beğenmesi, seçmesi ve konuşması. E, bu da önemli. E, bence burada çok ikisinin de ben şu doğru şu yanlıştır diyemem yani. İkisinin de artıları eksileri var. Ama temeldeki mevzu nedir? Kişinin karakterini bilmesi ve ona göre birisini tercih etmesi. Yani e, ve burada da mesela ben kendi karakterimi biliyorum. Ben şimdi gidip bir hanımefendiyle tanışmak, süreç yürütmek, sıfırdan başlamak noktasında bunu hem kendime uygun görmüyorum hem de burada e, dini hassasiyetleri varsa kişinin ona uygun bir süreç yürütebileceğinden emin olamayabilir. Ve burada ne yapabilir? O zaman bu işi birisine havale edebilir. İşte bu annesi olabilir, arkadaşları olabilir. E, bunun çevresine yarar ve o kişi çevre ona bulabilir. Ve tarih boyunca da kural budur bu arada. Modern dönemde tabii birazcık böyle değil. O, böyle olmamasının...
Romantize edildiği için işte Instagram vesaire çıktığı için.
Bak şimdi romantize edilmesi falan bir hikaye. İnsan kendisine bir hikaye arıyor. Kendisini kahraman olarak gördüğü için.
Doğru.
Ama ikinci tarafı da var. Ya çok fazla insanla karşılaşıyoruz. Yani bizim aslında cinsiyetler arasında geçişimiz de bu, bu şu anki dönemde çok daha fazla. Yani çok fazla insanla, kadınla erkek beraber aynı ortamlarda bulunabiliyor. Ve iletişimler içerisinde. Ve insan gerçekten öyle bir iletişim içerisine girmese bile insanlar görüyor ve etkileniyor yani. Bu çok fıtri bir şey.
Bu arada sen bunu şey olarak söylemiyorsun ya. Bu seküler ortam ya da hani X ortamı için değil yani.
Yok abi yani...
Şu an bugün dindar ortamlarda da bu durum böyle.
Tabii şimdi okuldasın, kafedesin, dışarıdasın, sokaktasın, içeridesin, dernek vakıf içerisindesin. Sürekli bir erkek bir kadını, bir kadın da bir erkeği görebiliyor. Ve sonuçta e, yeni görüşeceği insanlarla da ya hiç olmasa bile yani sürekli evde yaşayan bir insan da abi dizisi var bunun, anlatabiliyor muyum? Yani sosyal medyası var. Ve sürekli olarak bir kıyaslama, bir şey içerisinde olma, kendisi beğenme durumuna geçiyor. Çünkü artık modern dönemde herkes ayrı bir özne. Burada aslında kişi yerine başkasını seçmesi çok sağlıklı da olmayabiliyor bazı durumlarda. Ya ben sonuçta onu beğenmedim ki diyor, annem benim için beğenmiş ve ben ona o değeri vermiyorum mesela diyebiliyor. Ve bu daha büyük bir probleme sebebiyet verebiliyor. O sebeple
Tamam da o şey değil ki ama. Annesi buluyor mesela ama gidip annesi sen bununla kesin evleneceksin demiyor. Git bir otur konuş diyor.
İşte bazen diyebiliyor, bu sıkıntılı bir şey.
Beğenirsen diyor.
Bazen de demiyor. Yani burada şundan bahsediyorum. Yani kişinin kendisini tanıması, kendisine göre olan bir yolu tercih etmesi. Bence en önemli nokta bu. Ancak e, işte en başta neye geliyoruz? İşte kişinin o karakterde benim doğrularım ne, benim değişmezlerim ne ve nelere tahammül edebilirim, neleri istiyorum. Hani bunlara karar vermesi iki taraflı olarak da. Bunları yapabilirse kendisine uygun olan yolu da tercih edebilir. İki yol da bana uyar bir şekilde olsun moduna geliyorsa kişi de o zaman hem kendisi çevresindeki insanlarla görüşür hem de ailesiyle bu konuyu konuşur ve bu süreci bir şekilde başlatır. Yani ama ben e, ya evlenemeyen, evlenemek isteyip de evlenemeyen pek çok insan olabiliyor. Burada gün sonunda bir nasip durumu da var.
Abi erkekler bu konuda çok şeyler bence. Muzdaripler. Ee, talep etme konumunda normalde erkek vardı. Yani asırlardır erkek var. İlk ben son belki de işte otuz kırk yıldır bunun değişmeye başladığını görüyorum çevremde. Ee, erkekler daha fazla korkuyorlar. Kadınlar artık daha cüretkarlar. Onlar daha fazla bu şeyleri yapabiliyorlar.
Ya ben, ben de mesela tam tersi gibi düşünüyorum. Ee, şöyle tam tersi gibi düşünüyorum.
Bu arada tasvip ettiğim için değil yani. Bu, buna doğru gidiyor. Aslında bu çok da sağlıklı bir süreç değil bence.
E, tabii ki mesela olabilir ama ben de şöyle düşünüyorum mesela eski dönemde evliliğin Erkekten çok kadına verdiği bir özgürlük vardı. Yani özgürlük alanı genişliyordu kadının. Nasıl? Mesela işte toplumda ailesi, babasının...
Talep etmekten kastım evliliği talep etmek değil.
Hı hı.
Yani evleneceği eşini talep etme konusundaki şeyi kastediyorum.
Tabii ki mesela orada farklı şeyler olabilir. Mesela erkeğin değil de kadının çok talepkar olduğu bir ilişkide e, gün sonunda belli problemler olabildiğini görüyoruz ama bazı insanlar için de bu ilişkinin olağanı olabiliyor. Yani insan dediğimiz şey tek tip olmadığı için de hikayeler de tek tip değil.
Doğru doğru. Benim bir tweetim vardı. Evlilik konusundaki bütün fikirler şahsidir hani. Hiçbiri aslında bir genel geçer şeyi ifade etmez diye.
Tabii ki ama orada karşı tarafı tanıyorsan, sana tavsiye veren kişiyi, onun karakteri, onun yapısının sana olan yaklaşımı üzerinden süreci şey yapabilirsin. Yani o kişiyle ben benzeşiyorum, o kişi bir hikaye anlattı, o zaman bu hikaye bana şu oranda uyar diyebiliriz yani. Ha bir de şu var, yani şimdi yeni, biraz önce bahsetmeye çalıştığım husus. Bir kişi evleneceği zaman bugün aslında eskiden olduğu gibi hürleşmiyor, özgürlük alanları artmıyor. Eskiden neydi? Kadın mesela, kural olarak bahsediyorum, ailesinin evinde yaşadığı problemler ya da işte bir baskılanma hali evlendiğinde belli oranda kalkıyordu, belli oranda özgürleşiyordu. Ama bugün kadın zaten özgürleşmiş durumda. Yani istediği vakitte evine girip çıkabiliyor. Kahir ekseriyetinden bahsediyorum.
Bence öyle değil bu arada ya. Türk toplumu hala bu kadar değil.
Ya çok büyük oranda öyle. Ee, ya üniversite okuyor mesela. Dışarı çıkabiliyor sonuçta her gün evden.
Doğru. Üniversite okuyorsan evet.
Yani e, ve bu durumda karşımıza şu çıkıyor. E, nedir? Evliliğin aslında kadına verdiği yeni bir özgürleşme, yeni bir işte imkan yok. E, ama pek çok sorumluluk var. Keza işte erkek noktasında zaten aşırı değişen bir şey yok. E, böyle olunca ama evlilik isteğinin toplumdan azal, toplumda azaldığını görebiliyoruz. Yani insanlar niye evlenmek istemiyor? E, zaten evli olmadan da aynı sosyal özgürlükler, imkanlara sahip olabiliyorlar. E, bir de işte o dini olarak da çok böyle bir sınırlamaları yoksa, kendilerine evlenme noktasına teşvik eden bir durum yoksa evlenmeyi tercih etmeyebiliyorlar. E bu da tabii aile yapısı için çok problemli de bir şey. O noktada aslında evlenmenin evlenecek, evlenebilecek insanlar için teşvik edilmesi gerekiyor. Yani ama kişi evlenecek niteliklere sahip değilse, en baştan beri konuştuğumuz nokta, o zaman önce o niteliklere sahip olması, kendisini tanıması, ondan sonra belli hallerini çözülmesi, çözümlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Ee, peki abi az önce bahsettiğin o iki farklı gruptan birincisi olan ben kendim buldum, tamam mı? Ben kendim birine, birine gidip teklif edeceğim. Bu şekilde düşünen bir öğrenci ya da artık evlenmeye niyetlenmiş herhangi bir kimse nasıl bir yol izlemeli?
Ya ben burada açıkçası e, buradaki mevzunun çok böyle romantize edilmesi, çok böyle gizli kapaklı dönmesi, çok böyle plan kurulması, böyle şeylerin yanlış olduğunu düşünüyorum. Niye? Çünkü abi çok normal bir şey insanın evlenmesi, görüşmesi vesaire. Ve burada aslında kendi meşru sınırlarını herkes kendisi şey yapıyor, yani belli düşünceleri var insanların ve ona göre diyor ki bu benim için sınırım şuradadır, benim için sınırım buradadır. Bu sınıra göre kendi o sınır içerisinde kalarak süreci gayet yönetmesi gerekiyor. O cesareti göstermesi gerekiyor. Ama burada nedir işte o cesaret? Olabildiğince açık bir şekilde kendisi ifade etmek. Yani bir kere sen evlenmek istiyorsan ve karşındaki evlenmek istemiyorsa zaten ne kadar ne yaparsan yap orada o süreç başlayamaz yani. Çok zorluk çekersin.
O yüzden süreci başlatmadan önce ben bir aracı vesilesiyle hani herhangi bir isim belirtmeden anonim kalarak işte önce bir karşı tarafın gerçekten böyle bir talebi var mı bunu sorgulanması gerektiğini düşünüyorum.
Ya mesela böyle diyorsun. Şimdi mesela bu bazı hikayelerde gerçekçi olabilir ama bir de şu var. İnsanlarda zaten genelde bir ben evlenmek istiyorum değil de Birisiyle tanışır, onu sever ve onunla evlenmek ister. Yani bu çok insani olan, normal olan birazcık budur yani. Hani ben genel havaya doğru ben evlenmek istiyorum falan değil yani.
Doğru, haklısın abi. Ama abi yok yani insan biraz da o farkındalığa erişebiliyor. Hani ben artık evlenmeye hazırım diyebiliyor yani.
Ya işte birisi şey demişti yani yanımda birisi olsun mu, yanımda o olsun mu? Hani e, o ikisi hangisi, o iki sorudan hangisindeyim yani?
Ha.
İşte bir insan gerçekten yanımda herhangi birisi olsun, özellikleri de şunlar olsun diyorsa hakikaten o özelliklere giren herhangi bir kişiyle görüşebilir. Ama insan ilişkileri genelde böyle değil yani. Hani orada e, Nurettin Hoca şey demişti mesela bir ya, kez görüşürken, ya birinin fotoğrafını gördün, ikinci kez bakmaya ihtiyaç hissediyorsan ya işte olur mu olmaz mı falan tam şey olamadım, o zaman sakın görüşme demişti mesela. Yani çünkü önemli olan insanın hakikaten ilk kez gördüğünde kalbinin ısınması ve o kalp ısınması üzerinden görüşebilmesi.
Bu da şahsına münhasır işler yani aynen.
Bunlar önemli şeyler. Hı hı.
Ee,
Ama şunu söyleyeceğim. Yani kişinin burada birisiyle görüşmek istiyorsa gerek bir insan vasıtasıyla sordurma, gerekse de bizzat kendisi konuşma olabilir. Bir kere çok tereddüt etmemesi, çekinmemesi gerekiyor. Tabii belli bir, bir bilgiye de sahip olması gerekiyor. Yani karşı taraf belki başka birisiyle görüşüyordur ya da belki öyle bir duruma açık değildir. Ama bundan sonra hani belli bir askeri düzeyde bir bilgi sahibi olduktan sonra çok süreci uzatmadan konuşmak ve netleştirmek bence önemli. Yani sonuçta sen belli şartlara sahipsen ya da kendin için belli düşüncelerin varsa karşı tarafın da öyle bir e, dünya görüşüne sahip olduğunu düşünerek onunla görüşüyorsun zaten. Evlilik için özellikle. E, o da benzer kaygıları taşıyorsa sonuçta oturup konuşabilirsiniz. Bu konularda gayet devam edilebilir. Gün sonunda da o diyorsa ki yani görüştün, dedin ki benim böyle böyle bir evlenme niyetim var ve ben bu yolda bu şekilde ilerlemek istiyorum. Bu kadar da açık. E, karşı taraf bunu kabul etmiyorsa o zaman zaten en başında bu iş çözülür. Genel hatlarıyla açıklığın, şeffaflığın, olabil ciddiyetin, ciddiyetin bu çok önemli bir şey olması gerekiyor.
ya ciddiyetin bence bu işlerde en büyük falso, aynen yani bu sürece giren herhangi bir erkeğin ya da kızın yaşadığı en büyük falso işin ciddiyetini baştan kurup kurmamalarında belirleniyor. Yani ciddiyetini belirleyen bir çift evlilik koşulları oluşur, oluşsun ya da oluşmasın, evlenmek istesinler ya da istemesinler gün sonunda iyi bir yere doğru gidiyorlar ve bunun herkes şey olduğunu biliyor yani.
Kesinlikle.
Yaptıkları iş gayet meşru bir iş, yaptıkları iş gayet hayırlı bir iş. Ama öteki türlü bu işin ciddiyeti baştan korunmadığında hem e, süreç çok sağlıklı yürütülmüyor ve gün sonunda birilerinin kalpleri kırılabiliyor.
Evet. Hı hı.
Hem de e, kurulması muhtemel o hayırlı yuva kurulamıyor yani.
Evet. Ya bir de şu var tabii, ayrı bir sekme, sekme daha var yani okurken evlenenlerde. Nedir? İşte lise döneminden beri mesela işte birisiyle görüşüp e, uzun yıllardır bir süren bir görüşme sonucunda e, üniversitede evlenmek isteyenler var. Çünkü genelde okurken evlenmek isteyenler hani ya bir an evvel evleneyim çünkü beş yıldır altı yıldır görüşüyorum zaten diyen insanlar da çok var. Yani şimdi burada e, zaten bu şekilde çok uzun yıllara yayılmış e, ilişkilerde belli problemler olabiliyor. Bazen ama bazı insanlar içinde mesela bu iyi olabiliyor. Bunu bilemem. Ama genel hatlarıyla burada bir an evvel evlilikle meşru daireye taşım-, taşınması ilişkileri iyi bir şey. E, bu noktada hani evliliğe niyet etmek önemli bir şey. Süreci her zaman o ciddiyetini barındırmak önemli bir şey. İnşallah gençler için hayırlısı olur. Böyle diyelim.
Peki tavsiye eder misin abi öğrenciyken evlenmeyi? Ha, öğrenciyken evlenmek yani. Burada mesele e, dedin ya o törpülenme şeyi olmadan.
Hı hı. Ya işte yarım saattir bahsediyorum. Bazılarına tavsiye ediyoruz, bazılarına etmiyoruz.
Yani sen memnun musun peki aldığın bu karardan? Yani, yani şöyle söyleyeyim.
Elhamdülillah.
E...
Ulan böyle soru sorulur mu?
<laughs>
Beni akşam dayak mı attıracaksınız lan?
Memnun olmasa da söylüyor.
Yok yok. <laughs> Ya hayır. <laughs>
Tekrar kaydı kes konuşalım işte.
Hiç şunu dediğin oldu mu? Gerçekten soruyorum.
<laughs> Ulan biz ne yaptık be falan.
Ee, ay dördüncü sınıftasın abi. O sırada işte ben biliyorum İstanbul Hukuk çok hani tamam burada salladık az önceki videoda ama zor bir bölüm aynı okul aynı zamanda.
Zor olduğu için salladık zaten.
Yani vize haftasında mesela hani eve pazar alışverişi yaparken bir yandan da sınavı düşünüp ya keşke bu işi bir sene iki sene sonra yapsaydım dediğin oldu mu?
Ya hayat zorluğuyla ilgili hiç olmadı elhamdülillah. Yani mesela işte dersler çok zor, keşke evlenmeseydim falan, asla yani. Zaten abi aile evindeyken de insan sıfır dert bir insan değil ki.
Doğru.
Yani aile evindeyken de annenle tartışıyorsun, kardeşinle tartışıyorsun. E sonuçta hayatında sürekli ilişkiler ağı var ve her ilişkiler ağının senden beklediği sorumluluklar var. E bu sende sınav haftasında azalmıyor ya da işte çalışırken bitmiyor, yani devam ediyor. Evliyken de bunlar belli oranda devam ediyor.
Evlendiğinde derslerin daha iyi bir noktaya mı gitti yoksa daha kötü bir noktaya mı gitti?
Çok etkilenmedi ama asıl evlilik süreci dönemindeyken birazcık problemdi. Yani işte aileleri tanıştırmak, nişan, düğün, ondan sonra alışverişler şu bu olurken bir yandan çalışmak zor oluyor. Bir de ben o dönem bir kulüp başkanlığı yapıyordum üniversitede. Aynı zamanda işte başka üniversite dışında akademiye falan gittiğim yerler vardı. Gün sonunda çok böyle yoğun geçen bir hayat dönemimdi. Ama şey değil yani e, olmayacak bir şey değil. Kötü dediğimde üç ortalama falan yaptım okulda. Hani bir şekilde devam ediyor yani.
Son soru. Yenge de İstanbul Hukuk'ta okuyor.
Evet.
Sizin beraber okumuş olmanız sınav döneminize artık katkı sağladı mı? Aynı bölümden evlenen çiftlerde genelde böyle bir şey var hani öyle söylüyorlar en azından.
Ya şimdi olabilir. Yani gün sonunda ortak sınav haftasına giriyorsun. Anlayış miktarın artıyor. Yani birisinin sınavı var, birisinin yoksa birbirini tam anlayamıyor yani. E şimdi ikiniz de aynı sınava giriyorsanız ortak çalışabiliyorsunuz. Beraber birlikte bir şey olabiliyor yani. Hani bu ev düzenini de ona göre kurabiliyorsun. Mesela şimdi aile evindesin. Sen bir sınava çalışıyorsun. E babanın aklında aklı ayrı bir şey var. Annenin aklında ayrı bir şey. İşte bu hafta sonu şuraya gezmeye gidelim. Anne sınavım var gelemiyorum. Niye gelmiyorsun falan. Hani hep böyle problemler. E sonuçta ikiniz de aynı sınava hazırlandığınız için, evde siz ikinizden oluştuğu için tabii ki de olumlu tesiri var. Ha, olumsuz tesiri gibi değil de belli sorumluluklar olduğu için evlenmekle beraber. İşte mesela ne bileyim sonuçta o evin bir yemeği dönecek yani, yapılacak, alışveriş yapılacak yani. E, maddi olarak bir şeyler düşünecek, planlanılacak vesaire. Ya da işte mesela ne bileyim sınav haftası bir ay sürüyor İstanbul Üniversitesi'nde neredeyse. Hatta belki bir buçuk öncesinde ders çalışmakla. E sonuçta o dönem çalışıyorsan çalışamıyorsun. E işte ne bileyim başka e, ek mesai yapıyorsan ya da ne bileyim işte e, özel ders veriyorsan bunlar olmuyor. Olmayınca bir gelir problemi de yaşayabiliyorsun. Yani bu noktada işte insanın öncesinde planlaması, birikmişinin olması her zaman faydalıdır yani.
Cepten yemeğe hazır olun kısaca.
E, tabii ki yani bir, bir sürü altınları yiyeceksin. Bizim bir abi işte evlenmeyi bana tavsiye ederken oğlum hiçbir şey olmazsa bozar bozar yersin, iki yılda bitirirsin <laughs> demişti yani.
Abi teşekkür ederiz, sağ olasın.
Ne demek, ben çok teşekkür ederim. Görüşürüz Yaz.
Görüşürüz.